Hayatının baharında bir genç kız, çok sevdiği ailesi, arkadaşları ve kimsenin anlam veremediği bir olay. Ben Dedektif Oz. Skylar Neese, on Şubat bin dokuz yüz doksan altıda doğdu. Amerikalı sıradan bir ailenin tek çocuğuydu. Ebeveynlerinin onunla ilgili söylediklerinden anlaşıldığı üzere Skylar onların hayatının ışığıydı. Skylar'ın çocukluk yılları hakkında ailesi şu ifadeleri kullanıyor. Hiç zorluk çıkarmayan, zeki, çalışkan ve sakin bir çocuk.
She was a good baby even. She seldom cried. She was a happy kid. And that's the way we wanted to raise her, to be a happy child.
İkinci sınıfa geçtiğinde yeni arkadaşlar edinmeye başladı ve onlardan biri Sheila Eddy'ydi. Skylar ve Sheila çok kısa zamanda yakın arkadaş oldular. Birlikte çok iyi zaman geçiriyorlardı. Hatta Skylar'ın annesi Mary ve babası Dave, Sheila ile ilk tanıştıklarında onun çok tatlı bir kız olduğunu düşünmüşlerdi. Sheila sık sık evlerine geliyor, bazı geceler onlarda kalıyordu. Bu durum artık rutine dönüşmüş, Sheila aileden biri haline gelmişti. Sheila'nın bazı ailevi problemleri vardı. Annesi ve babası boşanmıştı ve tıpkı Skylar gibi o da tek çocuktu. Bu durum iki arkadaşın daha hızlı bağ kurmasını sağladı. Liseye aynı okulda başlayacaklardı ve bu durum onları çok heyecanlandırıyordu. Skylar liseyi çok sevdi. Derslerinde başarılı bir öğrenciydi. Gelecekte avukat olmak istediğini söylüyordu. Skylar sorumlu bir insandı. Öğrenciliğe devam ederken yarı zamanlı olarak Wendy's isimli bir fast food zincirinde çalışmaya başlamıştı. İşini de severek yapıyordu. Okuldaki diğer öğrenciler tarafından popüler ve özgüvenli biri olarak görülüyordu. Aynı okulda oldukları için Skylar ve Sheila daha çok zaman geçirmeye başlamışlardı. Sonrasında ekibe üçüncü bir arkadaş dahil oldu. Rachelschoaf. Rachel'ın annesi ve babası da boşanmıştı. Tıpkı Skylar ve Sheila gibi o da tek çocuktu. Üçü çok iyi anlaşıyor ve tüm boş vakitlerini birlikte geçiriyorlardı. Yan yana olmasalar bile sürekli mesajlaşıyor, Twitter'ı aktif olarak kullanıyorlardı. Çoğu insan onların arkadaştan ziyade kardeş gibi olduklarını düşünüyor ve bu kardeşliği kimsenin bozamayacağını söylüyordu. Mary ve Dave, Skylar'ın bu kadar yakın dostluklar kurmuş olması konusunda çok mutluydular. Ama zamanla grup içerisinde kıskançlıklar çıkmaya başladı. Sheila ve Rachel birlikte buluşuyor ama bu buluşmalara Skylar'ı davet etmiyorlardı.
Bu nedenle Skylar dışlanmış ve yalnız hissetmeye başladı. Hatta bir gün şöyle bir tweet attı. Bu lanet evde olmaktan bıktım. Teşekkürler arkadaşlar. Sizinle de takılmak güzeldi. Skylar'ın incindiği apaçıktı. beş Temmuz iki bin on iki gecesi Skylar akşam ona kadar işteydi. Ardından evine döndü. Mary ve Dave televizyon izliyordu. Gayet normal bir akşamdı. Skylar yanlarına geldi. Ne izlediklerine göz attı. Sonrasında ikisini de iyi geceler öpücüğü verip odasına gitti. Ama aslında Skylar'ın uyumak gibi bir niyeti yoktu. O gece evden kaçmaya karar vermişti. Gece on iki buçuk civarı Skylar odasının camından atlayıp evden kaçtı. Evden kaçmak Skylar için yeni bir alışkanlık değildi. Üç kız birlikte evden kaçıyor, sık sık ot içmeye ya da alkol almaya gidiyorlardı. Skylar'ın okuldan arkadaşları Sheila'nın onu kötü etkilediğini düşünüyorlardı. Hatta arkadaşları bu konuda Skylar'ı uyarmaya çalıştılar fakat Skylar bu uyarıları dikkate almadı ve bunun doğru olmadığını söyledi. Çünkü Sheila, Skylar'ın çocukluk arkadaşıydı. Son zamanlarda araları biraz bozuk olsa da onunla ilgili suçlamaları kabul etmek istemiyordu. altı Temmuz sabahına geri dönüyoruz. Gece on iki buçuk sularında Skylar evden gizlice çıktı. O sabah Mary ve Dave her zamanki gibi işe gittiler. Skylar'ın odasında olduğunu düşünüyorlardı. Dave işten çıkınca arabasını Skylar'a verecek. O da babasının arabasıyla akşam vardiyasında çalışmak üzere yine Wendy's'e gidecekti. En azından Dave böyle düşünüyordu. İşten geldikten sonra Skylar'ın odasına çıktı. Ancak odanın kilitli olduğunu fark etti. Evet, Skylar bazen odasını kilitlerdi. Ama güpegündüz odasını kilitleme gibi bir huyu yoktu. Dave, Skylar'a seslenmeye, kapısını çalmaya başladı ama hiçbir cevap gelmedi. Ne bir fısıltı ne de tek bir hareket. Tam bir sessizlik. Hiçbir şey duyma, duyamamış olmak Dave'de müthiş bir korku yarattı. Koşarak bahçeye çıktı. Skylar'ın penceresine baktı. Gördüğü şey pencerenin açık olduğu ve önünde duran bir sandalyeydi. O anda Skylar'ın geceyi evde geçirmediğini anladı.
Neden hala dönmediği konusunda endişelenmeye başlamıştı. Acaba evi terk mi etmişti? Skylar'ın başına bir şeyler gelmiş olabileceğini düşündü. Elbette ilk yaptığı şey Skylar'ın nerede olduğunu sormak için arkadaşlarını aramak oldu. Sheila'yı aradı. Sheila, Skylar'la en son gece on iki civarında konuştuğunu, o saatten bu yana başka bir görüşme yapmadıklarını söyledi. Ayrıca Skylar'ın nerede olabileceği hakkında hiçbir fikri olmadığını belirtti. Dave sonrasında eşini aradı. Elbette Mary de çok endişelendi ama Dave'e sakin kalması gerektiğini ve Skylar'ın akşamki iş vardiyasına mutlaka gideceğini söyledi. Çünkü Skylar'ın işe gitmeme gibi bir alışkanlığı yoktu. Akşam eve döndüklerinde bir telefon geldi. Telefondaki kişi Skylar'ın işe gelmediğini haber veren başka bir çalışandı. Hemen polise haber verdiler. Tam o panik anlarında Sheila'dan bir telefon geldi. Sheila ve Rachel gece on bir sularında Skylar'ı arabayla almıştı. İlk konuşmada bu bilgiyi vermeyen Sheila şimdi bir gece kaçamağından söz ediyordu. Birkaç saat takıldıklarını ve Skylar'ı caddede bıraktıklarını anlattı. O esnada Mary apartmandaki güvenlik sistemi sayesinde neler olup bittiğini anlamak için polislerden kameraları kontrol etmelerini istiyordu. Kontrolden sonra polisler Skylar'ın evden kaçıp gittiğini çünkü evde mutsuz olduğunu düşünmeye başladı. Yani onlara göre Skylar evden bilerek kaçmıştı ve şu an dışarıda herhangi bir yerde olabilirdi. Bu tarz bilinçli kaçma vakalarında bütün eyaletlerdeki polislere gönderilen Amber alarmı devreye girmiyordu. Bu yüzden Mary ve Dave Skylar'ın fotoğrafını çoğaltıp asabildikleri her yere asmaya başladılar. Arkadaşları kaybolan Rachel ve Sheila yıkılmış durumdaydılar. Skylar'ın ailesi özellikle Sheila'nın çok endişeli olduğunu, sürekli arayıp bilgi almaya çalıştığını anlatıyorlar. Soruşturma genişledikçe polis Sheila ve Rachel'ı sıkıştırmaya başlıyor. Sorgulama sırasında özellikle Rachel çok sakin tavırlar sergiliyor ve basit bir şekilde Skylar'ın nerede olduğunu bilmediğini söylüyor. Devamında polisler Skylar'ın sosyal medya hesabına ipucu bulabilmek için araştırmaya başlıyorlar. Skylar'ın beş Temmuz günü işten sonra atmış olduğu tweetleri inceliyorlar. Bir tweetinde böyle haltlar karıştırıyorsunuz. Bu yüzden size asla tamamen güvenmeyeceğim yazıyor. Günler geçtikçe okulda Skylar'ın kaybolmasıyla ilgili Rachel ve Sheila'nın kesinlikle bir parmağı olduğu dedikodusu çıkmaya başlıyor. Polis Rachel ve Sheila'dan şüphelenmeye başlıyor. Güvenlik kamerası görüntülerinin yeniden incelenmesinin ardından aslında Sheila'nın söylediklerinin aksine gece on birde Skylar'ı evden almadığını tespit ediyorlar.
Sonrasında kızların uğradığı bir benzinliğin güvenlik kamerasından aldıkları görüntüde Skylar'ı on iki buçukta alan arabanın Sheila'nın Toyota Camry'si olduğunu fark ediliyor. Artık biliyorlar ki Rachel ve Sheila yalan söylüyor. Ama neden yalan söylediklerini anlayamıyorlar. Polislerden bir tanesi kızları daha yakından incelemek için lisede okuyan bir öğrenci süsü veren fake bir Twitter hesabı oluşturuyor. Ve Sheila'dan şüphelenmesi de uzun sürmüyor. Çünkü Sheila'nın tweetleri sürekli okuldan kaçmak, uyuşturucu kullanmak, partilemek gibi şeyler üzerine olsa da bazen Skylar'ı ne kadar özlediğiyle ilgili rastgele tweetler de bulunuyor. iki bin on ikinin kışında polisler soruşturmayı iyiden iyiye derinleştirmeye başlıyorlar. Elde ettikleri bulguları birleştirerek Skylar'ın kaybolduğu gece kızların Blacksville'de bir orman yoluna saptıklarını tespit ediyorlar. Ki daha öncesinde Rachel ve Sheila'nın verdiği ifadelerde bu bilgi yer almıyordu. İki kızın verdiği tutarsız bilgiler polisi gitgide şüphelendiriyordu. Rachel ve Sheila hep aynı hikayeye sadık kalıyorlar. Her sorguda benzer cevap veriyorlardı. Bir gün yine bir sorgu esnasında Rachel, Skylar'ın arabadan inerek ormana doğru koştuğunu söylüyor. Diğer hiçbir sorguda böyle bir beyanı olmamasına rağmen bu bilgiyi Sheila da doğruluyor. Aralık ayının ortalarında polisler kızları bir yalan makinesi testine sokmaya karar veriyor. Sheila bu testte tamamen çuvallıyor. Yani kesinlikle yalan söylediği ortaya çıkıyor. Diğer taraftan Rachel ise bütün bu olanların ardından mental olarak zor zamanlar geçirmeye başlıyor. Rachel'ın yalan makinesi testi yapılırken birkaç soru sonrasında Rachel o akıl almaz cümleyi söylüyor. Biz onu bıçakladık. Ve daha sonrasında her şeyi teker teker bütün detaylarıyla anlatmaya başlıyor. Skylar ve Sheila'nın yaz tatillerini birlikte geçirdiklerini, lisenin üçüncü sınıfında tatile bir plaja gittiklerini ve bu gezide ikisinin sürekli kavga ettiklerini söylüyor. Döndüklerinde Sheila, Rachel'a Skylar hakkında yakınmaya ve Skylar'ın ne kadar kötü biri olduğunu, artık onu sevmediğini ve Skylar'ın gitmesi gerektiğini söylemeye başladığını belirtiyor. Sonrasında Sheila'nın arabayı kullanan kişi olduğu ve Rachel'ın da yan koltukta oturduğu ortaya çıkıyor. Skylar'ı o gece alıyorlar. Skylar arka koltuğa oturuyor. Daha sonra Sheila arabayı kullanmaya başlıyor ve oturdukları şehre yirmi beş dakika uzaklıktaki bir güzergahta kelimenin tam anlamıyla bir hiçliğin içerisine doğru yol alıyorlar.
Rachel'ın anlattığına göre arabadan inmeden önce birkaç dakika konuşuyorlar. Arabadan inip hep ot içtikleri yere gitmeden önce Skylar çakmağını arabada unuttuğunu fark ediyor ve almak için arabaya yöneliyor. O anda Rachel ve Sheila bir, iki, üç diye saymaya başlıyor. Tam üç dedikleri sırada Skylar'ı bıçaklamaya başlıyorlar. Rachel'ın söylediğine göre kendisi geriye doğru düşüp bıçaklamayı bırakıyor. Ama Sheila hala bıçaklamaya devam ediyor. Kan donduran bir sakinlikle Skylar'ın yavaş yavaş ölmesini izliyorlar. Rachel'ın söylediğine göre Skylar'ın ağzından çıkabilen tek kelime neden? Hepimizin bilmek istediği şey de bu zaten. Neden? Skylar'ın cesedinde elliden fazla sayıda bıçak darbesi tespit ediliyor. Rachel sonrasında bunu ne kadar uzun süre planladıklarını, evden ayrılmadan önce ihtiyaçları olabilecek her şeyi nasıl temin ettiklerini anlatıyor. İki bıçak, bir havlu, bez parçaları, çamaşır suyu, temiz kıyafetler ve hatta bir kürek. Skylar'ın cansız bedenini bir ağacın yanına taşıyorlar ve üzerini çamur ve ağaç parçalarıyla kapatıyorlar. Telefonunu kapatıp yanına bırakıyorlar. Sonrasında hiçbir şey yaşanmamış gibi arabaya binip evlerine dönüyorlar. Evlerine dönmeden önce kanıt sayılabilecek her şeyi yok ediyorlar. Sabah altı gibi eve dönmüş oluyorlar. Herkesin merak ettiği soru şu. Neden yaptılar? Polis bunu sorduğunda verdikleri cevap inanılmaz. Çünkü onu sevmiyorduk. Polisler Sheila'nın arabasını incelediklerinde cinayet aletine ulaşıyorlar. Çevredeki kar erimeye başlayınca olay yerini tespit ediyorlar ve Skylar'ın cansız bedeni buluyorlar. Tabii ki Skylar olup olmadığına ilişkin testler yapılıyor ve bedenin Skylar'a ait olduğu ortaya çıkıyor. Skylar'ın aslında kaybolmadığı ve cinayete kurban gittiği anlaşılıyor. Kızların itiraflarına rağmen sorgulamalar devam ediyor. Sheila hala masum olduğunu savunmaya devam ediyor. bir Nisan iki bin on üç tarihinde, yani tutuklanmadan bir ay önce Sheila cinayeti sosyal medyada itiraf eden şöyle bir tweet atıyor. Gerçekten üç dediğimizde yaptık. bir Mayıs'ta düzenlenen mahkemenin ardından Rachel ikinci dereceden cinayetten suçlu bulunuyor ve otuz yıl hapse mahkum ediliyor.
Sheila ise işlediği cinayetten on sekiz ay sonra birinci dereceden cinayetten suçlu bulunuyor ve müebbet hapis cezasına çarptırılıyor. Sheila vicdan azabı çektiğine dair hiçbir söylemde bulunmuyor ama Rachel mahkemede Skylar'ın ailesinden özür diliyor. Bu cinayetin ardından ortaya çıkan belki de tek olumlu gelişme BatıVirginia yasalarında Skylar yasası olarak bilinen bir değişikliğin yapılması. Bu değişiklikle birlikte artık bu gibi vakalarda bölge polisleri öncesinde olduğundan çok daha ciddi bir alarm durumuna geçiyor. Mary ve Dave çok sevdikleri kızları Skylar'ın yasını tutmaya devam ediyor. Sheliaeddy ve rachelschoaf ise Batı Virginia'da bulunan Lakin Correctional Center isminde bir hapishanede hala parmaklıklar ardında.